Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Yanımda Kemal var.
Her zamanki gibi ben varım.
İşte bu. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Görmediyseniz önceki videoyu da önceki videolardan bir tanesinde abone olmayı unutmayın. Bugün Minecraft videosu da çektik iki tane. Onları da onu da sonraki kanalımdan bulabilirsiniz. Tamam o zaman Kemal, başlayalım mı aşamalı ya?
Aşamalı çocuklar.
Aşamalı yerine aslında daha iyi bir şey de belki kasabiliriz.
Boş ver, aşamalı kasalım. Hadi başlayalım.
Tamam arkadaşlar, aşamalı kasacağız bugün.
Burada yayınladığımız Minecraft oyunları değil mi? YouTube'da mı? Siz hemen bak.
Hayır, şu anda YouTube'da değil. Evet arkadaşlar, siz birkaç saat sonra oradaki videoları izleyebileceksiniz ve bunu da.
Hatta bu videodan sonra da.
Evet. Her zaman izlemeyi unutmayın. Kemal, ben Lili oldum, sen çak ol çak.
Artık Barley oldum. Barley ile iyiyim.
Tamam. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda yanımda Kemal olduğunu biliyorsunuz. Belki videomuzda yeni ekip arkadaşları da bekliyoruz.
Belki arkadaşlarımız da alabilir.
Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Beni etmeyin, benim Instagram hesabım.
Benimkisi Ralph diye geçiyor.
Sonra adın zaten.
Evet, adım.
Ben seninle tanışmıştık ya.
Anne, benim Instagram şeyim çok.
Ben ilk hani sen Ralph Kaptan yapmıştı Roblox'ta.
Ralph dedi mi?
Roblox beraber oynayıp.
Ralph diye beni takip edebilirsiniz.
Bu arada Ralph, hani eskiden Roblox kapanmadan önce oynuyorduk Roblox, sonra adın Ralph Kaptan ya senin.
Evet arkadaşlar.
Ben o zaman senin soyadını Kaptan zannediyordum.
Soyadım. <laughs> Çok komik Kemal.
Garip olduğunu öğrendim. Ama şu an bir sene iki sene önceydi o.
Arkadaşlar, Lili'nin en korktuğu iş. Arkadaşlar öldüm. Hızlıca. Arkadaşlar, bu maçı büyük ihtimalle kazanacağız. Kemal, sence kazanır mıyız?
Kazanırız.
Haydi arkadaşlar, şöyle al. Şu yükleri. Hı. Arkadaşlar kolayca da öldürebiliyoruz.
Hiper şarjım da doldu.
Merhaba.
Belki I will let them cook.
Arkadaşlar, Kemal'i ya da takım arkadaşını yalnız tık kazanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kazanıyoruz. Haydi bakalım deme takalım. Haydi bakalım deme takalım. Hoppa.
Haydi bak keltoşlar götlü. Lan yeniyorlar. Yes yes, al Ralph. Ya Ralph alsana. Ya Ralph ya.
Ya ne yapayım, almaya çalıştım.
Oğlum ama sen önceden geçtin oyunu. Senin yüzünden kaybedersek yuh diyeceğim.
Ya Ralf onu alacaktın öyle gidecektim. Ya uf ya.
Siz alsaydınız ölmeseydiniz.
Ben nasıl alayım oğlum? Edgar, Barley'im.
Ben de şeyim. Nasıl alayım? Edgar oyunun en kolay oynanan karakteri.
Lily. Alacaksın. Alacaksın, aksesuarını kullanacaksın.
Ben ne yapayım ya?
Beynini kullan ya.
Ya sus ya. Videodayız, sen mi kullan?
Tamam, nakal çıktı.
Meeple.
Adı Belle'nin kayaları olduğu için Belle olacağım.
Senin adın mı Belle'nin kayaları?
Ya oğlum Knockout'ın map'inin adı.
Belli oldun değil mi?
Hı hı.
Neden adı Belle'nin kayaları? Pardon da.
Ya ben nereden bileyim oğlum ya? Adı kayaları çünkü aksesuarını böyle trick shot.
Dur dur. Dın dın dın. Arada kaldı.
Oo, bu arada
Hadi kesin kesin kesin.
çok mantıklı.
Öldüm ama.
Bir şey olmaz götlüğü kardeş.
Sensin o. Küfür etmek yok videoda Kemal.
Ne?
Videoda küfür etmek yok.
Sen şerefsiz diyorum.
Ya sus be! Sus, bu videoda kullanmayacağız küfür.
Tamam göt bebeği.
Ya sus!
Tamam gerçekten konuşacağım.
Aa! Şey var ya, 8-bit. 8-bit benden galiba intikam almak istiyor çünkü çok fena vuruyor. Bir tanesini araya alayım mı? Dur dur.
Al al yeter.
8-bit'i yine araya alıyorum. <laughs> 8-bit'i yine araya aldım da Dynamız ölmüş. Öldüm.
Uy, gördün mü yaptığım şeyi?
Ay.
Yaptığım gördün mü?
Çünkü tam ölüyordum.
Bu arada kazanır. Çıldıracağım. Hiperim boşa gitti.
Dur dur, ben şimdi şunları araya alacağım bir tanesini de daha değil.
Al Dynamike öldürsün.
Ya dur, şu anda yapamam ama bazı karakterlerin menzili daha fazla. Aa, öleceğim. 132 kalp.
100 milyon kalp.
Dynamike ölüyordu.
O çok kötü oynuyor Dynamike.
Dın dın dın. Aa, araya aldım Dynamike, hadi. Haydi Dynamike. Ya salak ya.
Salak mal.
Videoda küfür kullanmayacağız demiştik ama. Arkadaşlar buradan da istediğiniz insanları şöyle hızlıca anlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bana arkadaşlık isteği de atabilirsiniz. Adım Lucas Brawl Stars'taki.
Bu bak ID'ni göster.
Arkadaşımın Ne?
ID'ni göster.
ID.
Profiline bas.
Profilime bastım. ID'm burada. Hani GENTEELCHOSENLUKAS.
Benimki ELOQUENTPRO Kemal.
Arkadaşlar oradan kanallarımıza da abone olmayı unutmayın.
Kanalın adını değiştireceğiz bugün, haberiniz olsun.
Ha, kanalın adını değiştirebiliyorsak değiştireceğiz arkadaşlar. Değiştiremiyorsak değiştiremeyeceğiz.
Doğru diyorsun. Öyle diyecektim de. Yaparken maden suyu içiyorum ben. Ama bitirdim yani, daha iyi oynayacağız.
Anne bana ice diyor. Arkadaşlar ne savaş topu? Fang oldum arkadaşlar. Çünkü Fang'le inanılmaz iyiyim. Kemal'imiz de bizim saçma bir tane kostüm olmuş.
Oyunun en iyi kostümlerinden bu arada.
Benimkisi. <laughs> Bu arada benimkisiyle senin kostümün çok benziyor lan.
Biraz. Seninki bir üstü, benimki değil.
Ne?
Tıkı
Arkadaşlar hızlıca şöyle alalım. Arkadaşlar.
Avlayalım insanları.
Arkadaşlar. O neydi arkadaşlar? O neydi öyle? Hadi at. Kemal atsana. Ne? Anne ne yapıyorsun? Telefonu getir. Ya şunu özel gücünü doldurtmayın be bir.
Harbi. Ver pası, ver bir. Bak atacağım. Ne süperime basmıştı. Ben onu öldürüp tamam.
Ya yani atamazsa yani yuh.
Harbi. İlk tur.
Arkadaşlar kolaydı. Kolaydı.
Bu tur gerçek kolay. 500 kredi çıkart lütfen. Ay Allah'ım, güç puanı. Güç puanı seviyorum çünkü artık zor çıkar.
Batu bana sürekli arkadaşlık isteği atıyor ve kabul etmiyorum.
Kim?
Batu. Kiracıoğlu.
<laughs>
Ya!
Ne oldu, güldüm sanki.
Yapmasın.
Ne?
Yapmasını istemiyorum.
Ya onu 10 dakikalığına banla veya arkadaşlıktan.
Sen yapar mısın?
Bana gelmiyor ki.
Nasıl ban yapabiliyoruz?
Adam sana istek attığında orada 10 dakikalığına atamayacak falan öyle şeyler var.
Hadi atsın atsın. Hadi at. Attın. Dur birkaç dakika maça girme.
Oğlum ya hadi girelim, seyirciler sıkılacak. Knockout. Ne olsam bilmem. Edgar olacağım ama.
Ne? Bunu yapmanı hiç beklemiyorum.
Neden? Neyi beklemiyordun ayrıca?
Adamlarda da Meg var. Megler Meglerle çarpışacak.
Edgar'da içeyim. Spike'la. Ben Meg'e de alacağım.
Gel lan buraya Meg. Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Size hayırdır ulan?
Allah Spike, Allah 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 Allah, yardım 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 yardım.
Geldim.
Yardım yardım gel Toş yardım.
Öldü.
Kim öldü?
Aa! Zehirlendim. Aa! Öleceğim.
Bu Spike çok gıcık.
O Spike beni kesti.
Tek ben varım.
Evet. Ne yapayım? Çok iyi oynuyorlar.
Kapar mısın?
Ne?
Kapımı kapar mısın?
Kemal?
Ralph. Ralph videoyu en baştan başladım. Annem konuştu. Ve kardeşim.
Bir şey olmaz.
Oğlum dedim bunu yani.
Ya bir şey olmaz.
Tamam çocuklar bunu duymadınız gibi davranın lütfen. Öyle davranın.
Yani sizin için videoyu ertelemiyoruz. Hepsi sizin için. Yoksa yarına falan belki erteleyebilirdik. O kadar olurdu. Siz sıkılmayın diye biz sizin için güzel güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar.
Gerçekten. Lütfen abone olun yani.
Yani çok kolay bir şey.
Lütfen.
Şuradan hızlıca abone ol butonuna basıp.
Kırmızı bu. Biz kırmızı rengi istemiyoruz. Biz gri istiyoruz, tamam mı? Evet.
Evet arkadaşlar.
Lütfen.
<laughs> Neye güldün sen?
Benim yaptığıma mı güldün?
Ne?
Benim yaptığım şeye mi güldün?
Hayır, ben şimdi evde oyun odasında oynuyorum ya, video çekiyoruz.
Hı hı.
Orada bir pırtladım. Çok komik ses çıktı ya. Bu arada merak etme.
Arkadaşlar bunun devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya 30.000 like bekliyoruz.
Abone olun ve like. Oğlum çak olacağım çak. Bu arada merak ediyorsunuz, biz kardeş değiliz, biz arkadaşız. En iyi arkadaşız. Yani ben onu arıyorum, böyle konuşuyoruz. O beni arıyor, onun YouTube kanalı aslında. Beraber oynuyoruz.
Evet, iyi, çok iyi arkadaşlarız.
Artık ikimizin YouTube kanalı. Değil mi?
Evet, bu ikimizin kanalı.
Genellikle beraber.
Belki sizden birini videolarımıza dahil edebiliriz.
Oğlum deme, bunu nasıl yapacağız? Çocuğuz biz.
Hayır. İsmimizi koyacağız ve bizi arkadaşlık isteği gönderen tek bir şanslı kişiyi davet edeceğiz.
Ha, gerçek. Ben gerçek hayatta. Tamam. Yorumlarınıza ID'nizi yazmayı unutmayın.
Ve aynı zamanda belki arkadaşım Kemal, arkadaşım KR8 size belki
Burada ID'leri dur. Onlara ID'lerini
Bro Pass verebilir.
Ralph, onlara ID'lerini yazmalı.
Evet, ID'lerinizi bekliyoruz.
Bir dakika, kaybediyoruz, ben hemen şeyimi yaptım. Ya işe yaramıyor, çıldıracağım.
Yanlış mı yaptın harbiden?
Şimdi düzgün olacak diye düşünüyorum. Düzgün olmadı. Ya bir gidin ya. Oğlum ben bu trafikini yapmayı...
Arkadaşlar kaybettik. Arkadaşlar eğer yeni videonun gelmesini istiyorsanız ya da Minecraft videosu istiyorsanız abone olun. Daha çok like gelirse Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Çok doğru dediniz. Ve
Allah daha çok like gelirse Minecraft abone gelirse
dün hatırlıyorsunuz Ali olacaktım. Burada zaman bitmeden Ali seçtim.
de Brawl Stars videoları gelmeye devam edecektir. Bu arada yorumlara da şey yazabilirsiniz.
Keltoş'un götü var yazabilir.
Hayır. Yorumlara hangisinde daha çok istiyorsunuz diye yazabilirsiniz o şeyi yapmak yerine.
Bir diyen varsa helal be. Ne?
Ya ben bunda ne yapacağım ben bu karakterle?
Kaybediyoruz. Aa yok, kazanıyormuşuz. Sen Angel olmuşsun.
Evet.
Ya girin buraya. Ay mal ya. Bu arada kaybediyoruz. Ay kazanıyoruz. Ama adamlar oraya girdi ve kaybetmeye çok az kaldık. Allah. Buraya geçelim lütfen, kazanalım. Lütfen.
Allah şunda.
Kaybediyoruz. Ay kazanıyoruz. Abi bir an sen gittin zaten.
Dibime kimse giremez.
Lan adam şüpheni boşa harcadı.
Ya burada Frank bekliyor. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Bir şey olmaz, yeniyoruz. Bir saniye aralığında yeniyoruz.
Edem bir saniye giderse
Gitmeyecek.
ölürsen her şey biter.
Ama orada bir saniyeliğine kazanacağız.
Yes.
<laughs> Bunu ödemeyecek.
Aa, bir saniyeliğine. Arkadaşlar az önce olan olayı gördünüz değil mi?
Gerçekten.
Az önce olan olay yani çok şeydi.
Bakın size challenge veriyorum. Bu yıl yani 2026 olduğuna kadar bizi 10.000 like, ay 10.000 abone yaparsın. Yok 5.000 abone hatta. Az 4 abone çünkü kanalı. O 5.000 abone yaparsanız çok seviniriz. Ver.
Kaç abonemiz vardı şu anda Kemal?
4. Ben de bugün akşam olacağım. Senin hesap.
Nereden bakıyorsun sen?
Oğlum orada gözüküyor yani. Mal mısın? Tamam hadi başlayalım.
Hı. Arkadaşlar biz
Yeni bir hesap.
arkadaşlar şey yaparsınız. Bizi 10.000 aboneye ulaştırırsanız 10.000 abone ulaştırırsanız
Berk söyle hadi. 31.
yeni bir tane ada videosu gelecektir.
Ne videosu?
Yeni bir tane Buzlar Diyarı adasından daha iyi bir tane ada gelebilir.
Minecraft.
Ejderha Adası gibi bir tane videoda gelebilir.
Bu mezar adası ne ya?
Ejderha Adası koyabiliriz bir tane ismi. Bir tane yerin.
Öf, ne diyorsun ya? Get out.
Arkadaşlar şimdi hızlıca öldürme zamanı da Kemal sen kuzu mu oldun? Kuzu kuzu meme elmanı ye ye olmuşsun sen.
Arkadaşım kuzu kuzu meme bin tepe meme hadi gidelim meme. Kuzey diye arkadaşımız var. Kuzu kostümü ona çok uyuyor.
Ya sus. O kadar bilgi veremeyiz.
Ben diyeceğim ona diyeceğim kuzu kostümünü alsın diyeceğim. Nasıl? Dur çok iyi. Of tırnağım kanıyor çok acıyor ya. Bır bır patapim gibi.
Bu kadar kolay arkadaşlar işte. Bu kadar kolay savaş topu.
Uf tırnağım. <laughs> Abi şaka şaka. Ama gerçek.
Arkadaşlar şimdi bir tane Star Drop'ta açıyoruz.
Oha efsanevi çıktı ve efsaneviden 100 milyon kredi çıkıp uzaylı şöhreti 3 oldum.
Şeytan güzel. Ya atma ya.
Der misin? Dermişim.
Uzaylı şöhreti 3'ten sonra ne oluyor?
Bir şey olmuyor.
Bulduğun krediler ne oluyor?
Bilmem, bilmiyorum ki.
Başka birine mi veriliyor?
Ve
Knockout'ta Bu arada arkadaşlar birazdan Buzlar Diyarı adasında yeni bir tane videosunu tekrar çekebiliriz.
bu arada yüzde yani %50, %90 falan.
%100 çekeriz bence birazdan.
O bence yani ben biraz video çekmekten yoruldum. Yarın çekeriz.
Ben bugün kendi o zaman videomda çekerim. Kendi kanalımda.
Tamam geliyorum.
Ne?
Tamam geliyorum. Bizim adam çok kötü oynuyor bu arada.
Evet. <laughs> Bir boku yapamayacak. <laughs>
Gel. Sadece bu iki öldürdü.
Arkadaşlar 2 maç falan sonra bu video bitecektir. Yeni bir tane videoya birkaç...
Oğlum 2 saat ne?
Ne?
2 saat mi dedin sen?
2 saat değil. Birkaç maç sonra şey bitecektir. Bu video bitecektir ve bu videodan sonra bir 10 dakika falan sonra yeni bir tane video geleceğinden emin olabilirsiniz.
Bari bir nasıl ya? En kötü dakika falan sonra.
Ne?
En kötü. En kötü bir saat falan sonra.
Evet, en kötü bir saat falan sonra yeni bir tane video gelebilir.
Bu arada bu arada
Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Sonraki videolarımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar.
sadece kanala abone olun.
Bay bay.